Axir zamano derdanê ma tera keno. Axir zamano derdanê ma tera keno. Çimanê ma ra ze kemer kuçî varneno. Çimanê ma ra ze kemer kuçî varneno.
Evet, Pülümür'de bir kadının düşlerini, iki tane düşünü gerçekleştirmek için yola çıktık. Belki bizler için çok ufak bir şey ama onun için oldukça büyük şeyler. Bir tanesi şunu söylüyor GÜLBAHAR, diyor ki ben çok güzel giysiler giymek istiyorum. Çok güzel bir kuaförde saçımı güzel bir şekilde yaptırmak istiyorum. Güzelleşmek istiyorum diyor. Kendime aynada böyle bakmak istiyorum diyor. Abi diyor, ben diyor üzerimdeki giysiler diyor 10 yıldır giyiyorum diyor. Hiç yeni giysilerim olmadı. Böyle bir giysilerim olabilir mi? Ve ben kuaföre gidebilir miyim? Güzelleşebilir miyim? Söz verdik kendisine. Dedik ki bu düşünü gerçekleştireceğiz. Bu düşünü gerçekleştirmek için kıyafetlerini A'dan Z'ye alan değerli dostumuz, arkadaşımız Necla Sağır'a da buradan teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun, var olsun. Bekir Yoltay dostum da her zaman birlikteyiz. Ona da teşekkür ediyorum. Şimdi gideceğiz, Gülbahar'ın bu birinci düşünü gerçekleştireceğiz. Peki ikinci düşü neydi? İkinci düşü de şudur. Ben abi uçağa binmek istiyorum. Hiç uçağa binmedim. Uçağa binmek istiyorum. Bu uçağa binme düşünü de yine kendisiyle sohbet edeceğimiz üniversite hocamız Nursen Hoca'yla onu yine konuşacağız. Bu düşünü de sevgili Nursen Hoca dedi ki ben gerçekleştireceğim. Ben Gülbahar'ı alacağım, uçağa bindireceğim, İzmir'e götüreceğim. Bir gece de olsa oradan misafir edeceğim ve alıp geri getireceğim dedi. Böylelikle ikinci düşünü de ben gerçekleştireceğim dedi. Biz de yola düştük. Şimdi Pülümür'e doğru gidiyoruz. Bakalım Gülbahar nerede, ne yapıyor? Onunla sohbet edeceğiz ve Gülbahar'ın ilk düşünü bugün gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım.
Alemine to se beno. Ala findeke, alemine to se beno.
Hala vinde ke halê min ê to se beno. Bêkeşîna ma ne kes ne Heqî zaneno. Xerîbîna ma ne kes ne Heqî zaneno. Bêkeşîna ma ne kes ne Heqî zaneno. Xerîbîna ma ne qul ne Heqî zaneno.
Pülümür'e geldik. Gülbahar'ı aldık. Gülbahar'ı arabaya bindirdik. Gülbahar'la Aşıklar Tepesi'ne gideceğiz. Orada bir söyleşeceğiz. Ondan sonra da ne yapacağız? Döneceğiz, geleceğiz kuaföre. Kuaförde Gülbahar güzel bir süslenecek, saçını yapacak. Ondan sonra güzel giysilerini giyecek. İlk hayali gerçekleşmiş olacak. İkinci hayali de günler sonra gerçekleşecek. Gülbahar Hanım, nasılsınız? Durumunuz nasıl?
Çok geldiğiniz için çok sevindim. Çok sevindim.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Derdanê ma tera keno, çimanê ma ra.
Evet, dedik ki Gülbahar'ın ilk hayalini gerçekleştireceğiz. Hanımefendi, ben sizin şimdi kapınızı ben açmak istiyorum lütfen. Evet, Aşıklar Tepesi'ne geldik. Şu an çok mutlu, çok heyecanlı ve kapısını açacağız. Gülbahar'ın kapısını açalım. Evet, buyurun hanımefendi. Rica ederim, rica ederim. Bir el sallayın lütfen. Evet, evet. Evet, Gülbahar, buyurun hanımefendi. Şöyle alalım sizi. Evet, heyecanlı, mutlu. Ne yapacağız? Kuaföre gideceğiz, yeni giysiler giyeceğiz vesaire. Evet, değerli Ma TV izleyenleri, biz Dersim'den yola çıktık. Gülbahar için geldik. Gülbahar'ı aldık. Aşıklar Tepesi'ne çıktık. Biz buraya Aşıklar Tepesi dedik. Yani başka bir ismi olabilir ama değil mi Gülbahar? Biz öyle karar verdik.
Evet.
Gülbahar, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sen yalnız yaşıyorsun herhalde, değil mi?
Evet, yalnız yaşıyorum.
İki tane hayalin vardı. Bir tanesi güzel giysilerin olsun, kuaföre gitmek.
Evet. Evet, istiyordum.
İkinci hayalin de uçağa binmek.
Evet, bir kere binmek ki.
Bir kere binmek istiyordun. Bunlar senin hayallerin. Şimdi biz bu hayallere baktığımızda normal bizim için şey geliyor, bazı insanlar için çok kolay hayaller geliyor ama Gülbahar öyle değil. Gülbahar zaten yeni kıyafetler almayalı da çok uzun süre oldu, değil mi?
Yok, anlamıyorum, evet.
Evet, uzun süre oldu. Ama sağ olsun Necla Sağır dostumuz, Necla diye bir dostumuz var İstanbul'da. İş kadını, o da sana bütün kıyafetlerini aldı.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim ona. Çok sağ olasın.
Eyvallah. Buradan kendisi.
Gönderdiği için teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ediyoruz, ona da teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun, var olsun, var olsun.
Teşekkür ederim.
Peki yalnız yaşıyorsun. Hayallerin var. Bu iki hayallerin, bunu gerçekleştireceğiz inşallah. Bu birincisi bugün gerçekleşiyor. İkincisi de yine yanımızda çok değerli bir dostumuz var. Munzur Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Nursen hocamız burada. Nursen Aydın. Nursen Hoca da şunu söylemişti. Ben bu hayali paylaştığımda kendisiyle demişti ki, hocam demişti, şey yapabilirim. Gülbahar'ın diğer hayalini de ben ortak olmak istiyorum gerçekleşmesi için demişti. Nasıl olur diye sorduğumda Nursen Hocam zaten kendisi de anlatacak. Ben onu uçağa bindirmek istiyorum. Götürüp İzmir'de bir gün de olsa misafir edip sonra geri getirmek istiyorum dedi. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bir hayale ortak oldunuz. Gülbahar'ın hayaline ortak oldunuz.
Evet, ortak olduk.
Sizin fikriniz,
gerçekleştireceğiz. Bunu hocam ilk söylediğinizde tabii ben bunu gerçekleştirmek istedim. Çünkü ben daha önce de İzmir'de okumuştum. 5 yılım orada geçti. Bunu duyunca da hem Gülbahar ablanın hayallerini gerçekleştirmek istedim. Hem de hayal kurmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu bildiğim Evet.
Küçük bir hayal. Yani çok büyük bir hayal değil aslında ama onun için değerli yani.
küçük Kesinlikle hayal kurmak çok değerli bir şey bence. Yani her insanın bir hayali var.
Onun çok büyük hayalleri bu yani. İki tane büyük <laughs> hayali var yani.
Onu gerçekleştirmek istedim. Birlikte buradan Cuma günü Gülbahar ablayla çıkacağız bir hafta sonu. Elazığ'a gidip Elazığ'dan uçakla İzmir'e, hafta sonunu İzmir'de geçireceğiz. Bir gece kalıp.
Biz MA TV olarak o görüntülerinizi istiyoruz. Yatay olarak çeker telefonla bize verirseniz onlar da burada bizi izleyenlerle paylaşacağız. Bakalım uçağa nasıl binecek, nasıl bir heyecan, uçağın içindeki heyecanın nedir?
Biraz da korkum var. Heyecanım.
Yo yo, çok korkma. Şeydir ha.
Bilmediğim için sen biraz korkuyorsun.
Tabii tabii, aşarsın onu. Nasılsa senin yanında Nursen Hoca da senin yanında olacak.
Çok sağ olasın. Evet, Allah razı olsun.
Sen de sağ ol. Evet, durum böyle. O zaman ne yapıyoruz hocam? İlk hayalini gerçekleştirmek için kameraman arkadaşımız bu arada Bekir Yoltay gerçekten de sağ olsun. Her zaman Ma TV'ye destek veren, benimle yollarda olan bir dostum, bir arkadaşım. Onun emeği için de çok teşekkür ediyoruz. Evet, o da bu hayale ortak olmak istedi, bu düşe ortak olmak istedi. İnsanların mutlu olması, onların o gülümsemesi, yüzündeki o mutluluk gerçekten de parayla, pulla ölçülebilecek bir şey değil. Gülbahar'ın bugün gülüşünü, bu güzel gülüşünü <laughs> görmek ne kadar güzel, değil mi? Evet.
Evet, çok mutluyum. Geldiğiniz için çok sevindim. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Gülbahar, çocukluğun nasıl geçti?
Yani kaç kardeştiniz?
Biz 7 kardeşiz. Büyük abim kanserden kaybettik abimizi.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Annem baban sağ mı?
Yok, ölmüş. Babam 94'te öldü. Annem 2016. Abim 2019. Abim kanserden kaybettik, gözleri de görmüyor. Beş kız bir oğlan.
Sen yalnız yaşıyorsun.
Evet, evet, yalnız yaşıyorum.
Nasıl kendi yemeğini falan her şeyini yapıyorsun?
Param olursa alırım, yaparım.
Evde...
Yani kısası ne bulduysa onu pişirir yerim.
He. Şimdiki zamanda bu son şeyde herhalde enflasyon yükseldi, alım gücü yok. Senin bir şeyin de yok herhalde, bir yerden bir gelirin de yok. Onun için ne yapıyorsun?
Bir sakatlık parasını alıyorum.
Ne kadardır o?
Ha, 2000 lira değil. Bir çıkıyor birini alıyorum 1500. Bugün aldım 1900 bile 2000 lira değil yani aldım.
Sen kirada mı oturuyorsun?
Yok, annemin evi.
Annenin evidir değil mi? 2000 lira peki, 1900 lira ya da 2000 lira sana yetiyor mu?
Yetmiyor.
Yetmiyor değil mi?
Hayır.
Ne yapıyorsun? Alışveriş?
Çünkü bir tüp olmuş 370 lira. Doldurmadım, dolduracağım. Ekmek alayım, yiyecek alırım. Olursa param alırım, yerim.
Olmasa?
Olmazsa bir çorba yapar bir yerim.
He. Ama buranın insanlar Değil.
Yani kimseye muhtaç değilim.
Ama buranın insanlar şey değil mi?
Tabii, tabii.
Yani iyiler yani hani.
Ha, iyiler de var tabii.
Seviyorlar değil mi seni? Hani,
Para, bazıları seviyor, veriyor, bazıları.
Ama insanlar seviyorlar seni değil mi? Burada sen de iyi bir insansın.
Evet. İyiler, iyiler var tabii ki.
Tabii her yerde. Evet.
Yani.
Her yerde duyarlı insanlar var.
Ama bizim Pülüm'ün halkı iyidir, öyle şey olunca iyiler yani.
Başkanla aranız?
Başkanla çok, çok
Müslüm Tosun. Sizin başkanınız çok iyi bir insan.
Ay, çok seviyorum onu.
Değil mi?
Ay, güler yüzlüğü yeter.
Güler yüzlüğü yeter gerçekten de.
Evet.
Müslüm Başkan öyle yani, kapıdan girdiğinizde sizi kapıda karşılıyor o güler yüzüyle, uğurlarken yine öyle.
Yok, çok, çok iyi insan, çok seviyorum. Çünkü güler yüzlüğü yeter.
Evet, ben de seviyorum gerçekten de Müslüm Başkan.
Müslüm abiyi çok severim. Allah razı olsun.
Buradan kendisine selam ve sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. O zaman ne diyoruz? Lafı fazla uzatmayalım değil mi hocam? Laf fazla uzatmayalım. Günü güzel değerlendirelim. O zaman Gülbahar ne yapıyoruz? Hadi kuaföre.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ala vindeke, halê min ê to se beno. Bêkeşîna ma ne kes ne qî zaneno. Xerîbîna ma ne kes ne qî zaneno. Bêkeşîna ma ne kes ne qî zaneno.
Xerîbîna ma.
Kuaföre geldik. Gülbahar Hanım hoş geldiniz efendim. Gel bakalım. Kuaföre gidelim. Ama çantamızı da, giysi çantamızı da alacağız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Irmak bacım merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk. Gülbahar'ın düşünü gerçekleştireceğiz bugün. Evet, kuaföre geldik. Kuaför, merhabalar. Yılmaz Can.
Merhaba Irmak.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Gülbahar için giysiler aldık
Evet.
çantamızda. Ama önce ne yapalım? Bir süsleyelim, değil mi? Güzel bir şekilde saçlarını maçlarını yapalım. Ondan sonra giydirelim.
Yapalım. Tamam.
Güzel böyle.
Bana emanet.
Zaten güzel bir kadın.
Evet. Daha da güzelleştirelim.
Daha güzel güzelleştirelim. Aynen.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, size emanet ediyoruz şimdi.
Tamam.
Tamam.
Bana emanet.
Heyecan.
Çok.
Hadi bakalım.
Ağır zamano derdanê ma tera keno. Ağır zamano derdanê ma tera keno. Çimanê ma ra zê kemer puçî varneno. Çimanê ma ra zê kemer puçî varneno. Dina tu kor be.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Gülbahar abla aynadan bir konuşsana 2 dakika hemen süreyim. Hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum siz.
Çok teşekkür ederim.
Bu kim, ben tanıyamadım.
Daha şu an
Tanıyamadım.
Ben Gülbahar.
tanıyın da biraz sonra tanıyamayacak.
Öyle mi?
Ben süslenirse ben tanımazsın canım kardeşim.
<laughs>
Şimdi Gülbahar'ım sonra.
Siz Gülbahar mıydınız? Pardon.
Evet, ben Gülbahar'ım.
Öyle mi? Çok
Başkanım.
Senin hayranın Gülbahar.
kibarsınız. Çok kibarsınız. Çok kibarsınız.
Teşekkür ederim, seni çok seviyorum.
Başkanım şimdi asıl var ya, yani Gülbahar'ı 2-3 saat sonra görmeniz lazım.
Evet, ben tanımazsın.
Tanıyamazsınız gerçekten.
Ben bu Gülbahar kim acaba?
Bir görelim. <laughs> İstersen sana yeni bir isim mi bulalım? <laughs> He?
İsimden memnunum.
Yok yani o tanımayacağız ya. Farklı bir isim bulalım sana.
O zaman beni işe alın ha, ben gelim oraya ben.
<laughs> Sen şimdi alabiliriz de boyandıktan sonra biraz zor alırız.
Neden?
<laughs> Öyle asortik birini biz çalıştıramayız.
Ya çalıştırıcı.
Wow, <laughs> bu da güzel.
Tabii canım, öyle biri.
Gelim sana Türk kahvesi yaparım, falına bakarım.
Olur mu? Sen o zaman eli.
Sana çay getiririm. Senin masanı silerim 24 saat. Allah'tan ne istiyorum Müslüm abim? Kurban olayım. Var ol benim.
<laughs>
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Ya.
Başkanım, Gülbahar için neler söyleyeceksin?
Ya Gülbahar Pülümür'ün gülü. Gerçekten de çok seviyoruz.
Gülbahar ablacığım aynaya bak ne olur. Başını biraz kıpırdatma olur mu?
Özellikle KK'larını unutmayacağız. Öyle içten, samimi. Pülümür'deki halkımız da çok seviyor.
Yani diyorsunuz bu değişimden önceki kahkahalarını unutmayacağız.
Ondan sonra tabii tabii mutlaka şeye girmesin, farklı bir moda girmesin ama değil mi?
Selam melam verir mi bize?
Ben girmem, ben girmem.
Ben biraz tereddütüm var sanki Eren.
Yok yok Müslüm abi, başkanım öyle deme.
Değişmez herhalde.
Değişirsin sanki, bana öyle geliyor.
Değişmem. Bak yok hayır ben
Ama sana olan ilgi çoğalacak.
yediğimizde nasıl 70'inde değişemem.
Hayır hayır, sen şimdi öyle güzelleşince makyajınla falan, yeni tarzınla bir kere ilgi de olacak ister istemez.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Sen artık bize pas vermezsin gibi geliyor.
Yok ben sana veririm hiç korkma.
Ha sadece bana mı? Bak var, bak gördün, bak var değil mi?
Seni çok seviyorum.
<laughs>
En son kardeşlerime ben bilmiyorum, sana hayranım, çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Abim babam gibi seviyorum.
Müslüm Başkan biz de
Allah razı olsun.
Biz de seni gerçekten diyor, sağ olasın.
Şimdi dedi ki, bize dedi ki Gülbahar benim iki tane yani hayalim var.
Ha? İsteğin var değil mi? Evet.
İki tane hayalim var. Bir tanesi çok güzel baştan ayağa böyle kıyafetler giyip kuaförde saçımı yaptırmak, çok güzelleşmek. Biz de dedik kolay. Bu ilk hayalini bugün gerçekleştiriyoruz.
Evet. Hı hı.
İkinci hayalini de Nursen hocamız ikinci hayali uçağa binmek.
Öyle mi?
Onu götürecek bir gün uçağa bindirecek, İzmir'e götürüp misafir edecek. Ondan sonra tekrar geri getirecek. İkinci hayalini de gerçekleştirecek.
Gider de gelmezse?
Onu bilemem. Dönme, gidip gelme.
Peki şey mi? Bu değişiklikten sonra gidecek değil mi?
Tabii değişiklikten sonra.
Hemen kısa zamanda mı yoksa?
Yani ne zaman gider? Bir iki haftaya kadar gider herhalde değil mi? Evet.
Yani o şey saçının yeni tonu, yeni tarzıyla gidecek yani.
Yeni.
O yeni tarzıyla gidecek.
Aynen yeni. Yeni tarzıyla gidecek.
Vallahi İzmir'den biraz zor döner o zaman gibi.
<laughs> Hadi ya.
Benim memleketim.
Sen plastik hazırla
Talipler çoğalır değil
Benim
Müslüm abi.
mi?
memleketim.
<laughs> Talipler çoğalır. Şimdiden biz düğün hediyesini şimdiden alalım.
Senin memleketin değil mi? Döner mi?
Allah plastik.
Döner, döner.
Döner mi?
Döner. Çünkü ben de Pülümür'ü çok seviyorum. Yani Pülümür bırakılıp da İzmir'de yaşanmaz.
Ama hayır, şimdi
Diyorsunuz film.
Evet.
Gülbahar tarz değişince orada talipleri çoğalacak. Onu orada tutmak <laughs> için bir gerekçe olacak, öyle mi?
Yani o da var evet.
<laughs> Ondan diyorum ben.
O tehlike var.
Ben ondan korkuyorum, evet.
Ben İzmir'de durmam. Her şeyim burada olacak.
Değil mi?
Hı? Seni görmeden orada durur muyum Müslüm abi? Kurban olayım ya.
Değil mi? Evet gerçekten de öyle yani. Bırakmaz, burayı bırakmaz.
Ya
Neyse inşallah hayırlı uğurlu gelir kendisine. Bu imaj değişikliği şart. Yani değişim geçirmek gerekiyor.
kesinlikle evet. Evet.
Bugün de demek ki Gülbahar'ın günüymüş.
Ama güzel yani biz size de çok teşekkür ediyoruz tabii.
Rica ederiz.
Hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de hani kendi arzusu, kendi isteği tabii bu.
Evet.
Ona siz de vesile olmuşsunuz. Arkadaşımız da destek vermiş.
Eyvallah sağ olasın.
Biz de yani Gülbahar'ın mutlu olmasına biz de mutlu oluyoruz.
Onun istiyor olması, buna da sahip olması gerçekten çok önemli.
Duygulandı. Duygulandı, evet. Seni seviyoruz. Seni seviyoruz Gülbahar.
Evet.
Seni seviyoruz.
Haydi şimdiden. <laughs> Saatler olsun.
Şimdiden saatler olsun mu deniyor?
Yeni tarzında sana hayırlı olsun diyelim.
Evet, şimdi tabii ki nereye geldik? İşin finaline geldik, değil mi? Finalindeyiz şu an. Nasıl gitti? İyi miydi?
İyi gitti. Biraz sıkıcıydı, iyi güzel gitti.
Ama gerçekten güzel olmuş yani böyle baktım. Uyumluydu herhalde, değil mi?
Çok.
Uyumluydu. Herhalde
Çok mutluydu.
Pülümür'ün en güzel kadınlarından bir tanesi.
Kadını. Evet.
Ya da kadını diyelim. Değil mi? Yani şunu söylüyorum. Yarın sen bu sokaklarda yürüdüğünde insanlar gerçekten de şunu diyecekler. Diyecekler ki ya biz Gülbahar'ın hiç farkına varamamışız yani. Değil mi? Diyebilirler herhalde.
Evet, doğrudur.
Güzel. Şimdi bu bittikten sonra ne yapıyoruz? Kıyafetlerini giydireceğiz. Son bir kez seninle konuşacağız. Ve ondan sonra bitireceğiz. Evet.
Ama bize kalın.
Yok. Yol uzun. Bizim devam etmemiz lazım.
Nereye?
Başka yere, başka insanlara, başka öykülere.
Öyle mi?
Sırada bekleyenler var.
Nerede?
Çok üzüldü bu habere Gülbahar
Birçok yerde.
Ay çok üzüldüm.
abla.
Belki bir gün gelir sana mihman oluruz. Merak etme sen. Seni daha uçağa da bindireceğiz. Tamam.
Ez vilî çewtî berbeno. Yaram teyna wa.
Gülbahar birazdan burada olacak. Kıyafetlerini falan giyiyor şu an. Herhalde son dakikalar ya da son <laughs> saniyeler diyelim. Biz bu arada Gün Işığı Kuaför Salonu sahibi Irmak Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. O da emek verdi. Sağ olsun. Bekliyoruz. Hazır mı? <laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Ya vallahi bile değişmiş değil mi? Bayağı değişmiş. Efendim, yani bu çiçeği size verdik. Tekrar takdim edelim.
<laughs> Sağ olasın.
Vallahi güzel olmuşsun ya. Gerçekten güzel olmuşsun. Zaten yüreğin güzeldi. Duyguların ne?
Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Çok <laughs> mutluyum. Başka bir şey diyemem.
Biz de teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Evet, elinize sağlık.
Sağ olasın, var olasın.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Ömrün, bundan sonraki ömrün su kadar berrak, güzel, çiçekler kadar rengarenk, kokulu, dileklerinle dolu, uzun ama bir o kadar da sağlıklı olsun.
Teşekkür ederim.
Olur mu?
Teşekkür ederim.
Hadi. Öpüyorum kardeşimi. Tamam.
MA TV izleyenleri sizin yerinize de sarıldım. Bekir'in yerine sarıldım. <laughs> Bu işte emeği olan, gerçekten de hayallerinin gerçekleşmesi için uğraşan insanlar. Irmak Hanım sağ olsun saatlerdir emek sarf ediyor. Evet. Söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Vallahi onun mutluluğu bizim mutluluğumuz. Ben ondan daha çok mutluyum. Ben işe başlarken de ondan daha çok heyecanlıydım. Şu an ondan daha çok mutluyum. O mutluysa ben de mutluyum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Öpüyorum Irmak bacı.
Eyvallah. Ne diyeceksin?
Vallahi güzeldi, daha da güzel oldu Gülbahar abla bence.
Zaten güzeldi, daha da güzel oldu. Hadi bakalım o zaman bahtın, yolun açık olsun, şansın açık olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ağır zamano derdanê ma tera keno. Ağır zamano derdanê ma tera keno. Çimanê ma ra ze kemer puçî varneno. Çimanê ma ra ze kemer puçî varneno. Dina tu kor be, qule zeme nêvînena. Dina tu kor be, qule zeme nêvînena. Ez so pero.